Ulan ben şimdi gösteririm sana. Aha, aa!
Ulan Rüzgar, benimle uğraşırsan işte yersin böyle tekmeyi.
Allah Allah ya, bana ne oldu ya, ne oldu? Hı? Ulan Arda, bu burada bitmedi. Şimdi seni çok kötü yapacağım.
Ulan ezik Rüzgar, daha fazla dayak yemek istiyorsan gel bakalım. Sana daha çok güzel dayak atarım ben.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Duyun duyun.
Evet arkadaşlar ya, bırakın dövüşmeyi, birbirinize zarar veriyorsunuz.
Ulan ezik Arda, al bakalım.
Aa, burnum.
İşte bu kadar. Burnunu böyle kanatırım işte.
Ulan Rüzgar, burnumu nasıl kanatırsın? Göstereceğim sana.
Olamaz arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum. Bunlar çok kötü kavga ediyor ya, çok kötü.
Evet arkadaşlar, Arda'nın burnuna baksanıza, burnu kanadı valla.
Arkadaşlar ne oluyor ne oluyor, kavgayı bitirin artık.
Bu kavga burada bitmeyecek. Benim burnum kanadı, onunki de kanayacak.
Ulan Arda, yaklaşırsan bu sefer de gözünü patlatırım. Çek git artık hastaneye, burnunu kırdım zaten.
Bu burada bitmeyecek Rüzgar, al sana.
Aa, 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 karnım.
Dur bakalım, daha bitmedi, al sana.
Aa, burnum. Burnum kanıyor ya, olamaz.
Ulan pislik Rüzgar, sen benim burnumu kanatırsan ben de seninkini kanatırım işte.
Ayda Rüzgar ne oluyor ne oluyor ya, duyun artık kardeşim.
Evet ya, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar, birbirinizi öldüreceksiniz. Ulan Rüzgar, dayak yemekten sıkılmadın mı? Daha ne istiyorsun, kafanı gözünü mü patlatayım ha?
Ulan fakir Arda, ben senden çok daha güçlüyüm bir kere. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Asıl ben senin kafanı gözünü patlatacağım, dur bakalım. Olamaz kardeşim, bunlar duymayacak.
Evet ya, bunlar birbirinin her yerini kanatacak kardeşim. Olamaz kardeşim ya, ben çok korkmaya başladım.
Dur bakalım Arda, bitti mi sandın kavga? Daha bitmedi kavgamız. Hatta daha yeni başlıyoruz.
Demek daha fazla dayak yemek istiyorsun. Tamam o zaman. Hadi o zaman gel bakalım, göstereyim sana.
Tamamdır, işte geliyorum.
Durun durun çocuklar ya, siz ne yapıyorsunuz? Ulan siz kafayı mı yediniz çocuklar? Arda Rüzgar, oğlum siz manyak mısınız? Birbirinizin burnunu kanatmışsınız çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz, delirdiniz mi? Kerem komiser, vallahi ben bir şey yapmadım. Bu pislik Rüzgar başlattı.
Hayır Kerem komiser yalan söylüyor. İlk o başlattı. Ben de ondan sonra ona bir güzel dayak attım.
Sen öyle san, asıl dayağı yiyen sensin. Seni bir tekmeyle nasıl uçurdum gördü burada herkes.
Ulan ben şimdi var ya seni.
Rüzgar dur, yeter diyorum size ya, laftan anlamıyor musunuz siz?
Tamam tamam Kerem komiser, durdum ya durdum. Olamaz arkadaşlar, babam çok sinirlendi. Şimdi bir de o dövecek sizi. Duyun artık ya, duyun.
Evet arkadaşlar, vallahi babam çok sinirlendi gerçekten. Tamam tamam Kerem komiser, biz durduk ya durduk. Tamam artık kavga falan etmeyeceğiz. Ben de buradan zaten eve gideceğim.
Evet ya, ben de eve gideceğim. Babama söyleyeyim de beni bir hastaneye götürsün.
Tamam çocuklar, doğru eve gidin. Babanıza söyleyin, sizi hastaneye götürsün. Of tamam Kerem abi ya, işte gidiyoruz evlerimize.
Helal olsun babacım ya, tam zamanında geldin. Vallahi birbirini yiyorlardı.
Evet babacım ya, vallahi biraz daha geç gelseydin çok kötü şeyler olacaktı. Evet çocuklar ya, neyse ki son anda yetiştim vallahi. Umarım bir daha kavga falan etmez bu arada Rüzgar. Çok kötü kavga ediyorlar çünkü.
Tamamdır kardeşim ya, şimdi hazır mısınız?
Koşu yarışı yapıyoruz arkadaşlar. Şu bitiş çizgisine ilk ulaşan kazanacak.
Vallahi arkadaşlar bu benim için çocuk oyuncağı olacak. Çünkü ilk ben varacağım. Hadi be oydan asıl ilk oyak ben oraya gideceğim. He? Allah Allah ya, bebek askergil orada ne yapıyor? Allah Allah kardeşim ya, siz ne yapıyorsunuz?
Aa, arkadaşlar şuraya bakın, Ayda gelmiş.
Arda kardeşim ya, biz de tam koşu yarışı yapıyorduk. He? Koşu yarışı mı yapıyordunuz? Nasıl ya, nasıl? Çok basit kardeşim ya, şu bitiş çizgisini görüyor musun? İşte o bitiş çizgisine ilk koşarak ulaşan kazanacak kardeşim.
Ayda kardeşim hadi ya sen de katıl.
Arkadaşlar ben de katılırım ama köpeğimle katılırım yani. Ben dumanın üzerinde yarışacağım arkadaşlar, var mısınız yarışa?
Tamam kardeşim ya, yarışayım o zaman.
Evet ya, Arda o köpeğin üzerindeyken o kesin çok yavaş koşar.
Evet ya, kesin geçeyiz dumanı, yarışayım hadi.
Siz öyle sanın kardeşim, dumanın ne kadar hızlı olduğunu bilmiyorsunuz siz. Hadi Duman, hadi oğlum, geçelim şunları.
Hadi hadi kardeşim, 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3 başlayın.
Duman hadi hadi oğlum ya, gösterelim şunlara. Koş oğlum ya, koş koş koş. <laughs> Hoppala, işte biz bitirdik bile ya, bitirdik. <laughs> Birinci olduk. Hı, nasıl ya nasıl, bitirdi bile bunlar.
Oha kardeşim ya, gözlerimle inanamıyorum, bunlar bitirmiş bile.
Evet evet kardeşim ya, bu Duman gerçekten çok hızlıymış. Ulan vay canına be, gerçekten çok hızlıymış. Allah Allah ya, Ayda bunun üstündeyken bu köpek nasıl bu kadar hızlı koşuyor? <laughs> Evet arkadaşlar ya, demiştim size, Duman çok hızlı bir köpektir.
Ulan çekil önümden ya, çekil.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Ulan çekil önümden ya, çekil. Ezmeyeyim seni o küçük köpeğinle.
Allah Allah ya, ne oluyor ya, ne oluyor? Bu da kim böyle? Hı? Ulan pislik rüzgar ya, yine mi sen ya, yine mi sen?
Ulan ezik Arda ya, çekil diyorum önümden. Kızdırma beni. Bu arabayla ikiniz de ezer geçerim valla.
Çekilmeyeceğim ya, çekilmeyeceğim. Hadi bakalım yallah, başka bir yoldan git. Buradan gidemeyeceksin.
Ayda boş ver ya, boş ver, geçsin işte, çekil kardeşim.
Evet evet Arda ya, yine kavga çıkmasın. Çekilelim de geçsin işte kardeşim, boş ver ya, uğraşmayalım.
Aynen öyle ezik Arda, çekil diyorum sana. Ezeceğim yoksa seni. Yoksa bu arabamla üstünden geçerim bak senin.
Ulan ben senden korkacağım mı sandın? Hadi bakalım, yerde yatıyorum. Geç bakalım üzerimden. Senden korkmuyorum ya, korkmuyorum.
Ulan bu ne yapıyor ya, ne yapıyor? Allah Allah ya, bu Arda kafayı mı yedi? Arda bak, Arda bak, şaka yapmıyorum oğlum ya, çekil oradan, üzerinden geçeceğim.
Ayda ne yapıyorsun kardeşim ya, kalk ayağa ya, kalk. Evet Arda ya, kafayı mı yedin ya, kalksana ya oğlum, üzerinden geçecek şimdi. Merak etmeyin arkadaşlar ya, bu ezik rüzgar hiçbir şey yapamaz. Beni korkutmaya çalışıyor aklı sıra ama korkusuz olduğumu göstereceğim ona.
He, Allah Allah kardeşim ya, ne uyuyor ya, ne uyuyor?
Olamaz, bu da ne böyle ya, yağmur başladı. Oo arkadaşlar gerçekten çok hızlı yağıyor yağmur. Olamaz yolamaz, çok kötü ıslanıyoruz.
Ulan sizi fakirler, ben şimdi arabamla eve gideceğim, siz de ıslanacaksınız. <laughs>
Olamaz yolamaz, şimşekler de başladı.
Eyvah, çok kötü şimşekler de çarpıyor.
Eyvah kardeşim ya, bu ne böyle oğlum ya, çok kötü şimşekler çarpıyor. Olamaz arkadaşlar ya, çok korkunç şimşekler çarpıyor.
Evet evet arkadaşlar ya, ne yapacağız biz?
Ulan fakirler, hadi bana bay bay, ben gidiyorum. Siz de burada soğuktan donun bakalım. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Olamaz arkadaşlar, pislik rüzgar gitti bile. Olamaz yolamaz, pislik rüzgar gitti arkadaşlar.
Evet kardeşim ya, ama biz nasıl gideceğiz ki? Bu yağmur çok kötü yağıyor. Hadi hadi arkadaşlar ya, koşun koşun ya, biz de gideyim.
Evet evet arkadaşlar, şimşek falan çarpmadan koşun koşun.
Arkadaşlar koşun koşun ya, hemen eve giyeyim.
Evet evet arkadaşlar ya, çok ıslandık, girelim hemen. Aa çocuklar geldiniz demek, ben de sizi bekliyordum. Bu yağmurda dışarıda ne işiniz var?
Vallahi babacım ya, yağmur birden başladı. Biz de koşarak eve geldik.
Evet evet babacım ya, vallahi dördümüz de deli gibi koştuk yani.
Evet babacım ya, Ayda'nın köpeği Duman da bizimle geldi.
Arda mı Duman mı? Allah Allah çocuklar ya, siz ne diyorsunuz? Ne Arda'sı ne Duman'ı?
Babacım ya, görmüyor musun? Hı? Hı? Olamaz ya, gözlerime inanamıyorum. Ayda ile Duman neydi arkadaşlar?
Ama nasıl olur ya, tam arkamızdaydı Arda.
Evet evet ya, birlikte koştuk. Neye gitti o zaman ya, neye gitti dey?
Allah Allah kardeşim, bu yağmurda neye gitti bunlar?
Ulan iyi ki de çok güzel bir arabam var ya. Bu fakirler orada kaldı. Ben de hızlıca evime geldim. Arabayı şöyle bir park edeyim de evime gireyim. Çok kötü yağmur yağıyor. Bu fakir Ardalar kesin donuyordur şimdi soğuktan.
Ulan pislik rüzgar, göstereceğim ben sana. Birazdan soğuktan kim donacak göreceksin sen. Duman hadi hadi oğlum ya, beni şu rüzgarın arabasına götür. Ulan pislik rüzgar, görürsün sen şimdi. Duman hadi bakalım atla arabaya. Hop hoppala, işte bu kadar Duman ya, atladık arabaya. Hadi bakalım oğlum, şimdi gitme vakti. Hadi bakalım Duman, şimdi gitme vakti, gidiyoruz. Arabayı çalıştıralım şöyle bir, tamamdır.
Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Sanki bir sesler geliyor dışarıdan.
<laughs> Aha vallahi gördü bizi Kamil.
Ne? Gözlerimle inanamıyorum. Herhalde bu gerçek olamaz. Yoksa Arda benim arabamda mı? Yok yok ya, ben kesin rüya görüyorum. Bu gerçek değildir herhalde.
<laughs> Ulan Kamil, gerçek ya gerçek. Rüya falan değil yani. İşte şimdi senin arabanı kaçıracağım. Arkamdan köpek gibi koşacaksın.
Ne? Gözlerimle inanamıyorum. Gerçekmiş oğlum bu. Ulan pislik Arda, bırak arabamı. Ulan benim arabam o ya, benim arabam.
<laughs> Ulan pislik rüzgar, arabanı istiyorsan gel yakala o zaman.
Ulan bu yağmur altında koşuyorum. Ulan pislik Arda, getir arabamı, hırsız seni.
<laughs> Bay bay. Ulan Rüzgar, benimle uğraşırsan böyle olur işte. <laughs> Yağmur altında böyle koşarsın işte. <laughs>
Of ya, dondum ya dondum. 2 saattir yağmur altında koşuyorum. Ulan pislik Arda, ben seni bir yakaladığımda göstereceğim ben sana. Çok kötü dayak yiyeceksin benden bu sefer. Asla kaçamayacaksın.
Eğer yakalayabilirsen döversin Kamil. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.